Hello, Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalı benimsedin ya, kendi kanalını yaptın ya.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bugün İngilizce kursum var diye 8'de kalkmam gerekiyordu. Kalkamadım işte. Saat şu an 1 mi aşkım?
Evet. İki.
Saat şu an 1 ya da 2.
Hatta üç.
Ve biz ne yapıyoruz? Coco Pops yiyeceğiz. Arkadaşlar editlerken burada araya girmek istiyorum. Kusura bakmayın kliplerim silinmiş. Çünkü telefondaki depolama alanı bayağı <coughs> bitmiş. 200 GB alanım var ama hepsi bitmiş. O yüzden e, elimde olan kliplerle bir video oluşturmaya çalıştım. Umarım beğenerek izlersiniz. Sizi seviyorum.
Aşağı.
Az mı yersin çok mu?
Aşağı. Normal doldur inşallah.
Nora sen de mi? Mamana mı benzettin? Ah.
Koku ne kadardı?
20 TL'ye aldık biz indirimdeydi.
E bundan sonra oraya bundan alalım. Mama yerine.
Hocam bazen o kadar zeki oluyorsun ki.
Ee?
Böyle inanamıyorum.
Ciddi misin?
Hmm.
Çocuğa baksana beğeni beğeni. Ne izliyoruz bu sabahtan beri ona bakıyorum. Canlı TV'den çıkmak istiyorum. Bu canlı TV mi şu an? Vazgeç.
Ama enerjik uyandım yani. Dünkü yorgunluğumla. Ah.
Çünkü ne oldu?
Elim acıdı.
Açayım mı?
Açılmıyor.
Buz tut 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 tut.
Ay. Ne bu süt şimdi açıldı. Ne kadar süt istiyorsun?
Kafana göre. Kafanın boyutu.
Sen bol sütlü seversin.
Yani kafanın kafayı
Ben de az sütlü.
Aşkım Ronaldo emekli olacak 2026'da.
Gerçekten mi ya? Buradan seslenelim Ronaldo da bizim kanalımızı izler belki. Ronaldo lütfen emekli falan olma. Yoksa benim kocam çok ağlar. Okey. Şöyle. Şu benim yüksek onun. Geliyor. Anneciğim niye telefonumu düşürüyorsun?
Are there children is yani çoğul are olunca çoğul oluyor.
Hı. Buraya some ne gelecek? Tamam.
Children in the park.
Yani burada some mı geliyor, any mi geliyor sence?
Bir dakika.
Some burada, any burada.
Tamam bir dakika.
Şeye bakacağım. Bir şeye bakıyorum şu an.
Tamam.
Allah Allah. Dur. Ee, he, daha öncekinde soru olarak soru olunca any geliyordu.
Bilmiyorum.
Ne? Any bence o.
En iyisi any yap.
Bu da some, sem, some, some mı sem mi? Some nasıl okunuyor?
Sam. Ha, some.
Gibi.
Some yani some any.
Any.
Any some.
Ama niye bu bak. Sıkıntısını biliyor musun?
Ne?
Bu kadar some mı olacak?
Demek öyle olacak.
Any, some, some, any, any, some.
Ama burada şey is, isn't, isn't onlar, on, onlara da yazdım ben.
Ama ha işte oğlum ha tamam. Hoca demişti ki bak tam okumamışım ya.
Hı. Hı hı.
Mesela şimdi olumsuz, some olumsuz yapılmaz demiş. Tamam mı?
Ne örnek.
Yani burada da some tam tam olumsuz yapılmaz diyor ya.
Bak burada örneği vermiş, örneği vermiş oldu. Hı hı.
Isn't, isn't'lar olumsuz olanlar.
Evet.
Yani bu nokta olsa bile some olmuyor. Any oluyor.
Aynen cümlenin başlangıcında sana zaten soru belirtisini sormuş.
Evet. Any'den sonra gelen her cümle çoğul yapmak zorundayız. Any'den sonra mesela there are any apples on the tree.
Shop.
Tree yazıyor.
Shop.
Ama shop yazmıyor burada.
Ha, ben şunu unuttum pardon pardon.
Apple. Meat o.
Aynen.
Sonra diyor ki e, some ve any'den sonra sayılabilen bir isim gelirse gelen isim çoğul olmak zorundadır. Olumsuz there isn't any water, water in the ne yazmışım? Ha, bottle. Şişede hiç su yok mesela.
Hı hı.
Ha, sayılaman, sayılamayan şeyi çoğul yapamayız. O yüzden is kullanılır. Aşkım there is'i de kullanacağız burada. Sadece some ve any kullanmayacağız.
Hayır. Bak there is zaten sen burada bak there is there are'larda some ve any eklenecek. Yani bak burada there is evet there is there are'ları zaten burada sen yazmış yazmışız.
Eklenecek diyor.
Anladın mı? Bak there is bak mesela are, are there, there is, there are.
Tamam. Tamam there are.
Anladın mı? Bunları zaten burada belirtilmiş. Sen bunlara some ve any ekleyeceksin.
Tamam zaten hoca dedi ki mesela there are normal bir cümle kurulur ama eğer soru cümlesi yapacaksak are'ı başa getir. Mesela there is normal bir cümle ama soru cevabına dönüştürebilecekken is there olacak dedi yani.
Yani burada normal are, burada normal are there yazmış değil mi?
Sondaki başa gelecek.
Yani bu soru.
Evet. Yani bu soru evet.
Tabii soru sorulduğu zaman hı.
Soru ve olumluysa any.
Yaz bakayım.
Yazmam şimdi kurşun kalemle yazacağım. Yanlış olursa silip hocanın dediğini yapacağım. Ama bak e, hocanın ilk verdiği teste girdiğim şeye bak. Hep doğru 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 doğru. Ya iki, iki tane yanlışım var.
Hı.
14 soruda iki yanlış.
Olur. 14 soruda 2 yanlış yani 12 tane de yani senin ortalama aldığın not kaç biliyor musun? 90.
Evet.
90 almışsın.
Evet. Açmayayım. Hayır.
Açsın.
Değil.
Açsın.
Değil.
Yemek yediğin zaman sadece ağzın dolsun diye yemek yiyeceksin.
Yine göz kapaklarım aşağı doğru inmeye başladı.
Bakayım bir. Test ediyorum şu an.
D3 vitamini fazla mı kaçırdım acaba ben?
De aşkım bu vitamin bir şey değil. Yani etkisi yok bir şey yok onun. Hı.
Yok zaten yıllardır ondan da kullanıyorum.
Ha, o iyi açsın. Ne kadar fazla koyarsan 50 bin damla var zaten bir şeyin içinde. 50 bin damla.
Küpen güzelmiş ha. Bıngıl bıngıl.
Oynatma acıyor acıyor. Acıyor. Daha yeni alışıyor.
Of her neyse tamam işte çalışırız.
Tamam. Okey. Okey. No problem. Hocam dedi ki ben bunu kirlet ben bunu kirletmek. Ne? Sataşma baba ya. Her neyse. Şey ee, mesela buraya aynı deftere geçirmiş ya hocaya dedi ki hocam ben bunları yani buraya böyle yazdım. Sizce doğru mu değil mi? Birinci bunu, ikinci bunu, üçüncü bunu, dördüncü bunu. Böyle böyle yazdım diye.
Kol patates yiyelim mi?
Aralog kaç? Hı?
Gerçekten yine bomba videom var. Yani yarın temizlik videosu çekiyoruz. Sizin en sevdiğiniz. Ama böyle evin içinden geçeceğiz. Bütün kıyafetleri, ayakkabıları, çantaları, temizlik malzemelerini, her şey.
Kendi adına konuş.
Hayır, her şeyin yerini değiştiriyoruz. Her şeyi temizliyoruz. Kafa ya o kadar temizlik yapacağız ki böyle kafayı yiyeceksiniz. Diyeceksiniz ki nasıl lan? Ya öyle.
Kendi adına konuşuyor şu an.
Duvarları sileceğiz ya, camları sileceğiz.
Duvarları yiyecek.
Her şeyi yapacağız.
E, Normalde kova patates diyorum ben. Ama Seko bu sefer dedi ki eskisi gibi dedi. Tavuk barbekü broş yiyelim dedi. Broş çok güzel arkadaşlar. Eğer tavuk seviyorsanız gidip broş söyleyin bir kere. Broş yiyin. Ondan sonra bağımlısı olacaksınız zaten. Daha başka hiçbir şey yiyemeyeceksiniz.
Broş gerçekten güzel abi. Ben tavsiye ediyorum.
Çünkü gerçek göğüs sulu sulu göğüs etinden yapılıyor. <laughs> Hatta e, biz siparişi verdikten sonra oturup e, gece ne yiyeceğimizi konuşuyoruz şimdi. Sucuklu yumurta yeriz diye düşündük değil mi? Evet. Instagram'dan biri bana beslenme düzeni çek demişti.
Ya sallamaymış.
Emin misin? Emin misin? Göbeğe bak hala broş yiyeceğim diyor. Çek işine.
Dumanı bekliyor.
Çever ver.
Aşkım.
Bu da çıtır tenders'mış sözde.
Seninki bu, senin benim bu. Hadi afiyet olsun sana.
Bir dakika. Şu gerçekten çıtır tenders mı? Bu.
Az laf, çok yemek.
Bu bildiğin nugget aşkım.
Onlar demek ya.
Vallahi vermiş, buffalo vermiş, barbekü sos vermiş.
Torpil yapmış. Hı? Torpil yapmış.
Ranch vermiş.
Ke ketçabı rençle değiştireyim ben de. Ketçap yiyor musun?
Yiyorum.
O zaman kalsın.
İçeceğim daha ketçapı. Hepsini açma istersen.
Aç gitsin ya.
Barbekü.
Aç onu.
Yemek yiyelim öyle açalım galiba değil mi? İnsanlar karşısında beklemeyelim. Can isteyen olacak.
A- Aynen öyle, aynen öyle. Aferin benim çocuklara. Hadi baş. Ben başlıyorum.
Hayır ben.
Ben başla.
İlk dokunduğunu yapman lazım Seko. Ee, düzelt istersen aşkım.
Hayır, hayır, oradan göremiyorum ki. Bu değil mi?
Aşkım ne yapıyorsun? Cengo öyle oynanan bir şey değil.
Aşkım biz, biz bu tam başla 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 başla. Başla başla. Ama burada çok sıkı dizilmiş hayatım. Böyle mi diziliyor?
Evet hayatım böyle sürüyor. Sen de var ya şey yapacaksın diye.
Hadi başla, hadi başla. Hadi başla. Ha bunlar da şey yapıyorum. Bir tane koyuyorsun. Ha.
Hayır aşkım koy onu da. Eksik.
Ha yaptığımızı buraya koyuyoruz. Yaptığımızı buraya koyacağız.
Evet ama eksik bunu nasıl yapacağız?
Tamam o kalsın benim bir şey olmaz. İlk, ilk hadi başla. Ben başlıyorum.
Dur.
Sen başla ben başlayayım.
Ben başlayayım.
Başla.
Oo! Elinle oynuyorsun sevgilim kalemle değil.
Tam oradan devam et. Tam oradan devam et. Tam oradan devam et hadi. Hadi. Sen hep tehlikeli şeyler seçiyorsun ha. Tehlikeyi severim. Ona dokun. Hangisine dokundun?
Hayır şu an.
Dokundun artık. Onu da alsan dökülecek. Öyle oradan aldın mı?
Evet o yüzden.
Tamam hadi.
Tamam tutmam bıraktı, bıraktı beni resmen.
Kim çay getirecek şimdi?
Bilmiyorum ben de. Bak benim masadan geldi gidiyorum yanıma.
Evet.
Siz oturun o zaman. Ben zaten gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ne güzel ya. Evin böyle geceleri oturabiliyor musunuz kafede falan ya? Ha çok iyi ya.
Koca parası yiyince öyle oluyor.
Ne?
Koca parası deyince öyle oluyor.
Hayır Emre'cim vakitle alakalı bir şey bu ya.
Of Eylül biliyorum. Sana attığım TikTok'u izledin mi?
Ayrıca şunu, şunu soracağım sana. Şu an bakmıyorum bilerekten.
Bence çok yakıştı ama çıkartacağım diyor. Bilerek deldim ya.
Bilmiyorum onların
Allah'a emanet.
Dikkat et.
Hep en kolaylarını seçiyorsun ya.
En kolaylarını mı seçiyorum?
Hı hı.
Bu en kolay mı hayatım?
Ben biraz zorlaştıralım.
Dökülecek. Dökülecek, dökülecek, dökülecek. Aşkım tutma ama elinle. Çok stresli ya.
Hadi. Nereden çıkardın onu sen ya?
Of, çok riskli. Kapanışta yok o yüzden hızlıca kapanış yapıp gidiyorum. Bizi izlediğiniz için hayatımıza ortak olduğunuz için sizi seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.